Merhaba arkadaşlar. Takımımızla ilgili sıcak bilgilerle dolu bir video zamanı geldi. Ancak başlamadan önce kanala abone olmayı ve beğeni desteği vermemizi unutmayın, tamam mı? Haydi, sevgili kulübümüzün son taze haberlerini kontrol edelim. Galatasaray, Süper Lig'in on ikinci haftasında Samsunspor'u üç ikilik skorla mağlup ederken, maçta attığı iki golle yıldızlaşan Victor Osimhen, gollerini uzun süre sahalardan uzak kalacak olan takım arkadaşı Mauro Icardi'ye adadı. Maç sonrası açıklamalarda bulunan Osimhen, on Kasım'ın anlamına da vurgu yaparak, Türkiye'ye gelmeden önce Atatürk hakkında çok şey bilmediğini, ancak burada yaşayan herkesin bu büyük figür hakkında çok şey anlattığını belirtti. Büyük bir saygım vardı, daha fazla saygıyı hak ettiğini düşünüyorum diyerek, Atatürk'ün tarihteki yerini derinlemesine takdir ettiğini ifade etti. Osimhen, gollerini Icardi'ye adadığını belirterek, e burada olduğum süre boyunca bana her zaman sevgi gösterdi. Bana çok iyi davrandı. O, takım için çok önemli bir figür. Oyun sahalarına güçlü bir şekilde döneceğini biliyoruz. Ona tamamen güveniyoruz dedi. Icardi'nin takım için ne kadar önemli olduğunu vurgulayan Osimhen, e zaferimi ve gollerimi ona adıyorum diyerek, Icardi'ye olan desteğini bir kez daha gösterdi. Bu açıklamalar, Icardi'nin sakatlığının ardından takım içindeki liderlik rolünü güçlendirdi. Samsunspor karşısındaki galibiyetin zorluğuna da dikkat çeken Osimhen, rakiplerinin güçlü bir oyun sergilendiğini söyledi. Bugün gerçekten zorlu bir maç oynadık. Onlara çok saygı duyuyorum. Çok iyi oynadılar ve bu yüzden ligdeki sıralamalarını hak ettiklerini gördük diyerek, galibiyetin ne kadar değerli olduğunu ifade etti. Bu galibiyetin, milli ara öncesinde Galatasaray için büyük bir moral kaynağı olduğunu belirten Osimhen, e döndüğümüzde tüm maçları kazanmaya çalışacağız. Her maçı kazanacak kadar güçlü bir takımız şeklinde konuştu. Son olarak, Galatasaray'daki durumundan oldukça mutlu olduğunu söyleyen Osimhen, taraftarlara teşekkür etti. Burada çok mutluyum. Taraftarlar gerçekten çok ilgi gösteriyorlar. Bugün de harikaydılar. Bu galibiyeti onlara da adıyorum diyerek, taraftarların desteğinin kendisi için büyük bir anlam taşıdığını belirtti. Bu sözleriyle, Galatasaray taraftarlarıyla güçlü bir bağ kurduğunu ve gelecekte de takımın en önemli isimlerinden biri olacağını bir kez daha gösterdi. Galatasaray ve Samsunspor arasında geçen son karşılaşmanın ardından, spor dünyasında çalkantılı söylentiler dolaşmaya başladı. Samsunspor'un, maç sırasında hakem hataları sebebiyle mağdur olduklarını öne sürerek, Türkiye Futbol Federasyonu'na başvuruda bulunduğu iddia ediliyor. Maçın sonucu üzerinde doğrudan etkisi olduğu düşünülen bu hatalar yüzünden Samsunspor, mücadelenin yeniden oynanmasını talep ediyor. Bu gelişme, futbol severlerin dikkatini çekmiş durumda. Herkes, T F F'nin bu kritik başvuruya nasıl yanıt vereceğini merakla bekliyor.
Eğer bu itiraz kabul görürse, ligin seyrini değiştirebilecek ve çok nadir görülen bir karar ile karşı karşıya kalabiliriz. Samsunspor'un bu başvurusunun arka planındaki detaylar gizemini korurken, Galatasaray tarafında ise konuya dair sessizlik hakim. Sosyal medyada yoğun bir şekilde tartışılan bu olay, taraftarlar arasında ikiye bölünmüş bir görüşe yol açtı. Kimileri, adil bir oyun için Samsunspor'un talebinin yerinde olduğunu savunurken, diğerleri bunun yalnızca saha içinde çözülmesi gereken bir mücadele olduğunu düşünüyor. Hakem hatalarının nasıl yapıldığı ve T F F'nin bu itirazı ciddiye alıp almayacağı sorusu, tüm dikkatleri federasyonun vereceği karar üzerinde topluyor. Şimdi akıllarda tek bir soru var. Gerçekten maç tekrarı yapılacak mı? Maçın tekrarı ihtimali, futbol dünyasında büyük bir heyecan ve merak uyandırmış durumda. Süper Lig'de alınacak böyle bir karar, yalnızca Samsunspor için değil, tüm takımlar ve hatta Türk futbolu için önemli bir emsal teşkil edebilir. Taraftarlar arasında adil bir oyunun sağlanması adına bu kararın gerekliliği konusunda büyük bir tartışma yaşanıyor. Bazıları Samsunspor'un haklarının korunması gerektiğini savunurken, diğerleri futbolun doğasında bu tür hataların olabileceğini ve bunun sadece sahada çözülmesi gereken bir mesele olduğunu düşünüyor. Medyada konuya dair yapılan yorumlar, analizler ve uzman görüşleri artarken, T F F'nin vereceği kararın lige nasıl yansıyacağına dair beklentiler giderek büyüyor. Eğer T F F, Samsunspor'un itirazını kabul ederek bu mücadeleyi tekrarlama kararı alırsa, Türk futbolunda görülmemiş bir sürece adım atılacak ve bu, ilerideki maçlar için de önemli bir örnek oluşturacak. Tüm bu belirsizlik ve beklenti ortamında, federasyonun açıklaması dört gözle bekleniyor. Devam etmeden önce, videoyu beğendiyseniz ve yeni hiçbir şey kaçırmamak için Türk Aslanları kanalına abone olmayı unutmayın, tamam mı? Devam ediyoruz. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Samsunspor'un Galatasaray maçının tekrarı için T F F'ye başvuruda bulunmasının ardından zorlu bir sürece girdi. Samsunspor, maç sırasında hakem hataları nedeniyle mağdur olduklarını öne sürerek bu karşılaşmanın yeniden oynanmasını talep ediyor. Ancak, Dursun Özbek için bu süreci durdurmak, yalnızca kulübün itibarını korumak açısından değil, aynı zamanda ligin adil ve düzenli bir şekilde devam etmesi için de büyük bir önem taşıyor. Özbek, bu sürecin Galatasaray'ı olumsuz etkilememesi adına federasyonla ilişkilerini güçlü tutmak, medya ve taraftar tepkilerini doğru yönetmek zorunda. Ayrıca, kulüp olarak hukuki bir hazırlık yaparak T F F'nin bu başvuruyu reddetmesi için gerekli argümanları sağlam bir zemine oturtması gerekiyor. Eğer bu başvuru kabul edilirse ve maçın tekrarı kararlaştırılırsa, Galatasaray için ciddi bir belirsizlik ve prestij kaybı yaşanabilir. Bu durum, yalnızca Galatasaray'ın ligdeki puan durumunu etkilemekle kalmayıp, takımın moralini ve performansını da olumsuz etkileyebilir. Ayrıca, bu kararın lige emsal teşkil etmesi, ileride benzer durumlarla karşılaşıldığında daha fazla itiraz ve maç tekrarı taleplerinin önünü açabilir. Taraftarlar arasında bu konuda büyük bir endişe hakimken, Özbek'in bu zorlu süreci nasıl yöneteceği ve Galatasaray'ı olası bir tekrardan korumak için nasıl adımlar atacağı merakla bekleniyor.
Galatasaray taraftarları, bu durumda sizin düşünceleriniz neler? Samsunspor'un yaptığı itiraz sonucu alınacak bir tekrar kararı, sizce gerçekten haklı bir adım mı olur, yoksa futbolun ruhuna aykırı mı? Birçok kişi, saha içinde yaşanan mücadelelerin sonuçlarına müdahale edilmemesi gerektiğini düşünüyor. Ancak Samsunspor cephesi, hakem hatalarının maçın sonucunu etkilediği görüşünde. Sizce böyle bir durumda tekrar kararı almak, Türk futbolu için adil bir örnek mi teşkil eder yoksa yalnızca kaos yaratır mı? Bu sürecin sonunda çıkacak olası bir tekrar kararı, Galatasaray'ın ligdeki pozisyonunu ve takım ruhunu nasıl etkiler? Galatasaray için bu durum yalnızca puan tablosunda değil, psikolojik anlamda da ağır sonuçlar doğurabilir. Taraftarlar olarak, böylesi bir tekrar kararı çıkarsa takım üzerinde nasıl bir etki yaratacağına inanıyorsunuz? Dursun Özbek'in başkan olarak bu süreci yönetme şekli, hem takım hem de kulüp için belirleyici olacak gibi görünüyor. Peki, sizce Özbek ve yönetim bu süreci iyi bir şekilde yönetip Galatasaray'ı bu zorlu süreçten çıkarabilecek mi? Federasyonun vereceği karar, yalnızca bu maçı değil, tüm lig atmosferini etkileyebilir. Eğer bu itiraz kabul edilirse, ileride benzer durumlar için daha fazla itiraz ve tekrar talepleriyle karşı karşıya kalabiliriz. Bu durumda, futbolun heyecanı ve maç sonuçlarının kesinliği zedelenmez mi? Sizce Galatasaray taraftarı olarak, federasyonun adil bir karar alarak bu başvuruyu reddetmesi mi, yoksa tekrar kararı çıkararak Türk futboluna yeni bir sayfa açması mı daha doğru olur? Fikirlerinizi paylaşarak bu tartışmaya katılın, sizin görüşünüz bu konuda çok değerli. Her gün Galatasaray'da yeni bir şey var. Kanala abone ol ve her şeyi öğrenmeye devam etmek için beğen. Haberler hakkındaki düşüncelerini yorumlara yaz, bu Galatasaray'a çok yardımcı olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.